Yeni ayak bacaklar vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Benim partim Hava Partisi.
Ülkemize çöken felaketten ötürü ulusal matem ilan edilmiştir. Benim partim Su Partisi.
Komşu ülkeler yardım olarak malzeme göndereceklermiş. Benim partim Ateş Partisi.
Vatandaşlarımın hepsi kötürüm. Nedir, ne oldu?
Bir lokma ekmek yahu. Bir lokma ekmek. Açım diyorum kutsal balıklar. Açım. Aç.
Nereye mi? Kutsal göle, duaya, dua, dua.
Savaş yok mu papaz efendi?
Kara tohumu insanlar yemez, sonu kötü olur demişsin. Nereden biliyorsun be yobaz? Nereden biliyorsun? Benden, ondan, papazdan, şeften, kutsal balıklardan, yüce tanrıdan daha mı iyi biliyorsun ahmak?
Şükürler olsun size kutsal balıklar. Bugüne kadar bütün dualarımızı kabul ettiniz. Şükürler olsun size, şükürler olsun şefimize, şükürler olsun beylere, şükürler olsun papaz efendiye, şükürler olsun. Sevgilim, yasak kalkınca ilk buluştuğumuz ağacın altına gideriz değil mi?
Grev yapmayacaksınız. Grev kanuna göre grevciler grev süresince bağıramazlar, konuşamazlar, hareket edemezler, toplanamazlar, ayakta duramazlar, yatamazlar, oturamazlar, otur gibi yapamazlar, diz çökemezler, çömelemezler.
Yardımın altında kaldılar papaz efendi.
Biz özel teşebbüsçü vatandaşlar ne olacağız?
Yardım alan ülke, yardımı yapan ülkelere en düşük fiyattan buğday verecektir.
Ulan sen ne işe yararsın be? Etin yenmez, derin ısıtmaz, süt vermez, döl yapmaz, yavrulamazsın. Erkek misin, misinci misin, nesin sen be?
Gideceğim. Öküz gibi yaşayabileceğim bir ülkeye gideceğim.
Bahçeşehir Üniversitesi İleri Oyunculuk Yüksek Lisans Programı.
27 Mart için Sermet Can'ın Ayak Bacak Fabrikası'nı çalışıyorduk. Artık evimizdeyiz. Herkes gibi. 27 Mart Dünya Tiyatro Günümüz, gününüz kutlu olsun.